Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, öncelikle Allah'a hamd, onun Resulü aleyhissalatu vesselama sonsuz salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti, hidayeti cümlemizin üzerine olsun. Bugünkü sohbetimizde ailede, evlilikte mutluluk ve mutsuzluk sebeplerini konuşmaya çalışacağız inşallah. Bildiğiniz gibi aile, ana baba ve çocuklardan oluşan, hatta dedelerden, ninelerden, dayılardan, halalardan, teyzelerden oluşan toplumun en küçük birimidir. Aile sağlıklı olursa, huzurlu olursa, güzel kurulursa e, toplumda düzelmiş olur, sağlıklı bir toplum meydana gelir. Aksi halde ailede huzursuzluk olursa, aile problemleri toplumdaki problemleri doğurur. Baktığımız zaman insanlar arasındaki huzursuzlukların temelini araştırdığımız zaman ailevi problemlerin e, başı çektiğini görmüş oluruz. Ve günümüzde e, Batı aile yapısının, e, kültürünün e, istilası neticesinde Doğu toplumlarında da ailelerde huzursuzluk oluştuğunu görebiliyoruz. Yani elli yıl, kırk yıl önce Batı dünyasında görülen ailevi sorunların bir kısmının bizim toplumlarımızda da görülmeye başladığını üzülerek ifade etmek istiyoruz. Ailede huzuru sağlayabilmek için, evlilikte huzurlu olabilmek için temel meselelerden bir tanesi isabetli eş seçimiyle başlar. Eş seçiminde sağlıklı karar alabilirsek ondan sonraki hususların büyük bir kısmını halletmiş oluruz. Yani den, dengeli bir evlilik gerekiyor. Ee, Sevgi ve saygı bundan sonra gelir. Önce e, isabetli eş seçimi, ondan sonra sağlıklı eş seçiminden sonra sevgi ve saygı, hoşgörü. Ve evlilikte olmazsa olmaz hususlardan bir tanesi hoşgörüdür. Yani derler ki evlenene kadar gözünü dört açacaksın, evlendikten sonra o iki gözünden bir tanesini kapatacaksın, her şeyi görmeyeceksin evin içerisinde. Ufak tefek meselelerden dolayı sorun çıkartma yerine hoşgörüyle meseleleri halletmeye çalışmak lazım. Yine evlilikte huzurlu olmak için eşlerin tutumlu olmaları lazım. İsraf etmemeleri lazım. Hayatlarını, maddi imkanlarını, efendim bütün maddi ve manevi varlıklarının hiçbirisini israf etmeden, ömürlerini de boşa geçirmeden hayatlarını idame ettirmeleri gerekiyor. Birbirlerine saygı göstermeleri gerekiyor. Evlenecek olan kişilerin birbirlerine saygı göstermeleri gerekiyor. Şöyle ki, Allah'ın emaneti olarak eşler birbirlerini görmesi lazım. Evlenen erkek, evlenen kadın eşini Allah'ın emaneti olarak görecek ve Allah'ın emanetine saygı gösterecek. Saygı gösterirse huzursuzluklar tamamıyla ortadan kalkmış olur. Aksi halde huzursuzluk başlamış olur. Yine eşler birbirlerine güvenecekler. Mutlu olabilmek için birbirlerine güvenecekler. Sonsuz bir güven gerekiyor eşlerin birbirlerine karşı. Yine e, kanaatkar olmaları gerekiyor. Biliyorsunuz ihtiyaçlar sınırsız ama imkanlar sınırlıdır. Dolayısıyla her şey dört dörtlük yerine gelmeyebilir. Yani noksan da olur bazı şeyler. Noksan olabileceğinden de hareket etmek lazım. Bugün olmaz, yarın olur, daha sonra tamamlanmış olur. Dolayısıyla eşler birbirine karşı kanaatkar olmalı. Yakınlarına ilgi göstermesi lazım eşler. Birbirlerinin analarına, babalarına ilgi göstermeleri gerekiyor. Ee, eşinin anası kendi anası gibi, eşinin babasını kendi babası gibi, eşinin yakınlarını da kendi akrabası olarak görürse bu sefer evlilikte mutluluk yakalanmış olur. Varlıklı olmaya çalışmak lazım. Ailelerin, eşlerin huzurlu bir hayat sürebilmeleri için eşler, aileler varlıklı olmaya çalışması lazım. Yani başkalarına muhtaç olmama gayreti içerisinde olmaları lazım. Yine çalışkan ve becerikli olmak.
gerekiyor eşlerin. Ee, özellikle e, bu hususta erkeğin özellikle çalışkan ve becerikli olması gerekiyor. Çünkü ailenin geçimi evvel emirde e, kocanın görevi olduğundan dolayı çalışkan ve becerikli olması gerekiyor. İnsanlar, eşler karşılıklı olarak birbirlerini yenilemeleri gerekiyor. Nasıl yenileyecekler? Her geçen gün bir başka günün e, devamından ziyade her geçen gün farklı bir gündür. Dolayısıyla kendini yenilemesi lazım. Bilgisi, birikimi açısından, görgüsü açısından e, kendini yenilemesi lazım. Yine imanlı, amelli olması lazım eşler. Eşler imanlı, amelli, ibadetli olması lazım. Allah'a isyan içerisinde olunursa bir ev, o evde huzur olmaz. O evde huzuru yakalamak zordur. Dolayısıyla Allah'a kulluk görevini hakkıyla yerine getirirse eşler, Allah'ın emaneti olan eşine de sahip çıkmış olur. Yine aynı zamanda temiz olacak eşler, güzel giyinecekler, temiz giyinecekler. Giyim kuşamlarına da dikkat edecekler ki evde huzur olsun. Aynı zamanda merhamet ve şefkat sahibi olacak eşler birbirlerine karşı. Cömert davranacaklar, e, ikram edecekler birbirlerine. Yine temiz bir çevrede yaşamak gerekiyor. E, ailede huzur için, evde huzur için, e, evliliğin sağlıklı sürdürülebilmesi için temiz bir ortamda, temiz bir çevrede yaşamak gerekiyor. Yine e, evde huzur için eşlerin birbirine karşı görevlerinden bir tanesi olan birbirleriyle istişare etmesi lazım. Birbirlerinden habersiz e, işe girişmemeleri gerekiyor. Birbirlerine haber vermedikleri zaman sonraki doğabilecek olan e, sorunları birlikte aşma gayreti içerisinde olunamıyor. Karşı taraf diğer tarafı suçluyor. Diyor ki neden sen kendi başına iş yaptın, bana niye sormadın, bana niye haber vermedin demek suretiyle bu sefer aile içi kavgalara, eşler arasında kavgalara sebebiyet veriyor. Aynı şekilde yine yanlış eş seçimi mutsuzluk sebebidir. E, huyların uyuşmaması, e, evlenen kişilerin huylarının birbirleriyle uyuşmaması baştan mutsuzluk sebebidir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Eşlerin birbirlerini anlamaması ve anlamak istemeyişi de mutsuzluk sebebidir. Eş ve yakınlarına saygısızlık yine mutsuzluk sebebidir. Sinir ve öfke, sabırla hareket edememek, sinirlendiği zaman sinirlere hakim olamamak, ağzından çıkacak olan söze, sözü kulağı duymamak yine mutsuzluk sebebidir değerli kardeşlerim. Aynı zamanda güvensizlik, eşler arasındaki güvensizlik mutsuzluk sebebidir.
E, dedikodu, evin içerisinde olan her türlü dedikodu mutsuzluğa sebebiyet veriyor. İnanç ve görüş ayrılığı, eşlerin aynı inançta olmaları lazım. Görüşlerinin aynı olması lazım. İnanç ve görüş ayrılıkları da yine mutsuzluk sebebidir. Amel zayıflığı, tembellik, beceriksizlik, bunlar da başlı başına mutsuzluk sebepleridir değerli kardeşlerim. Paspal olmak, dikkatsiz olmak, düzensiz ve özensiz olmak da yine eşlerin zamanla birbirlerinden nefret etmesine sebep olan ve mutluluğu başka yerlerde aramalarına sebep olan hususlardan bir tanesidir. Yine e, kötü alışkanlıklar, içki, kumar gibi e, kötü alışkanlıklar da yine ailelerin temeline konan dinamitlerdir. Evlerde, evliliklerde huzursuzluğa sebebiyet veren başlıca hususlardır. Geçim sıkıntısı yine evlilikte mutsuzluk sebebidir. Kanaatsizlik, cimrilik, katı ve kaba davranmak, aynı zamanda cinsel tatminsizlik de, eşlerin birbirlerinden tatmin olmayışı da yine mutsuzluk sebebidir değerli kardeşlerim. Dolayısıyla mutluluk sebeplerini bilip mutsuzluk sebeplerinden de uzaklaşmak suretiyle evliliklerimizin daha güzel yürütülebilmesi kendi elimizde olan bir husus olduğunu yeniden e, hatırlatmak istiyorum. Severek evlendiğimiz, Allah'ın emaneti olarak evlendiğimiz eşlerimizle hunne libasul lekum ve entum libasul lehun diyen Cenab-ı Hakk'ın, onlar sizin örtünüzdür, siz de onların örtüsüsünüz. Dolayısıyla birbirinizin ayıplarını örtün, birbirinizin yanlışlarını örtün ve e, huzur, sükun içerisinde yaşamaya devam edin. Allah Teala e, ailelerimize huzur, sükun ihsan eylesin. Evlenen kardeşlerimizin evliliklerini huzurlu eylesin. E, iki cihanda aziz eylesin. Mutluluklar nasip eylesin. Ahir ve akıbetimiz hayır olsun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.